Örnek parçamızın üzerinde bir bağlantı kısmı görmekteyiz. Bu bağlantı kısmı Boss Extrude 4, Fillet 1 ve Fillet 3 unsurları ile oluşturulmuştur. Çoğaltmak için dairesel çoğaltma komutuna giriyorum. Dairesel çoğaltma komutunun ilk menüsünde çoğaltma merkezi belirtilir. Bunun için de bir aks seçilebilir ya da parçanın üzerinden dairesel bir kenar, silindirik bir yüz ya da buradaki gibi konik bir yüzde seçilebilir. Merkezi belirttikten sonra çoğaltılacak unsurları seçiyorum. Bu unsurlar parçanın üzerinden de seçilebilir ya da unsur ağacından da seçilebilir. Boss Extrude 4'ü seçmiş olduk. Fillet 1 ve Fillet 3'ün seçimlerini unsur ağacının üzerinden yapıyorum ve ağacı tekrar gizliyorum. Şimdi çoğaltma ile ilgili diğer özelliklerini inceleyelim. Çoğaltmanın eşit aralıklarla olmasını istemediğimizi farz edelim. Eşit aralıklar bilgisini kaldırdığımızda yukarıdaki derece aralıklara kadar çoğaltma yaparız. Örneğin her biri 25 derece aralıklarla toplam 5 adet çoğaltma yapmış olalım. Dairesel çoğaltma işleminde de verdiğimiz adette ilk parça dahildir. İlk parça dahil artı 4 adetle 5 tane çoğaltmış olduk. Tekrar eşit aralığı seçiyorum. 360 derecede 5 tane değil 6 tane olmasını istediğimi belirtiyorum. Bu 6 tane içindense atılacak örnekler penceresine gelerek karşılıklı 2 tanesini iptal ediyorum ve komutu onaylıyorum.